Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'lemû ennemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne ve ennallâhe indehu ecrun azîm. Sadakallâhul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Ve inne li veledike aleyke hakkan. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Biliniz ki canlarınız ve mallarınız birer imtihan sebebidir. Mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan sebebidir. Ve büyük mükafat Allah katındadır. Okuduğum hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır. Aziz Müslümanlar, çocuklarımız Cenab-ı Hakk'ın bizlere bahşettiği en kıymetli bir emanettir. Onlar hayatımızın neşesi, yuvamızın bereketidir. Ailemizin umudu, geleceğimizin teminatıdır.
Onun içindir ki çocuklarımızı sağlıklı bir aile ortamında sevgi ve güzel ahlakla yetiştirmek öncelikli görevlerimizdendir. Onları her türlü ihmal ve istismardan korumak dini, ahlaki, hukuki ve insani sorumluluğumuzdur. Kardeşlerim, maalesef çocuklarımızla ilgili vicdanlarımızı derinden yaralayan haberlerin öne çıktığı bir gündemin içerisindeyiz. Ne acıdır ki yozlaşmanın, ahlakı ve hukuku kaybetmenin, vicdansızlığın bedelini en fazla çocuklar ödemektedir. Bir yanda yaşanan savaşların ve trajedilerin, mülteci kamplarının ve yoksulluğun, diğer yanda ihmal, istismar ve insanlık dışı davranışların en büyük mağduru çocuklar olmaktadır. Bu mağduriyetlerden biri de küçük yaşta kız çocuklarının evlilikleri, çocuk evlilikler, çocuk gelinler gibi ifadelerle gündeme gelen aşırılıklardır. Değerli müminler, kız çocuklarını aile kurma sorumluluğuna sahip olmadan evliliğe zorlamak ve bunu İslam dininden hareketle meşrulaştırmaya çalışmak büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Bu yanlış tutum ve söylemin İslam'ın evlilik anlayışıyla hiçbir ilgisi yoktur. Çocukların emeğinin, bedeninin, geleceğinin, ruhunun istismar edilmesi insanlığın iflas ettiğinin bir göstergesidir. Nerede, nasıl, ne zaman olursa olsun ve kim tarafından yapılırsa yapılsın, çocukların ihmal ve istismarı akılla, vicdanla ve ahlakla bağdaşmayan insanlık dışı bir eylemdir. Çocukları mağdur eden, onların geleceklerini karartan hiçbir söz ve davranışın mazereti ve meşruiyeti olamaz. Bir çocuğun hayatını karartmak, insanlığa ve vicdana karşı işlenebilecek en büyük cürümdür. Hem Yüce Allah hem de insanlık önünde hesabı verilemeyecek ağır bir suçtur.
Aziz kardeşlerim, çocukların küçük yaşta evlendirilmesi ve çocuk istismarı vakalarının yüce dinimiz İslam ile anılması ve Müslüman kimliğinin zedelendiği bir sürece dönüştürülmesi asla kabul edilemez. İslam'a göre kadın ve erkek hem duygusal ve fiziksel hem de ruhsal ve zihinsel olgunluğa erişmeden aile kurmanın anlam ve sorumluluğunu idrak edecek rüşt yaşına gelmeden evlendirilemez. Zira evlilik için sadece ergen olmak yeterli değildir. Ergenlik biyolojik bir süreçtir. Evlilik ise reşit olmayı gerektirir. Nitekim ülkemizde evlilik yaşının asgari sınırı on sekiz olarak kanunlarla belirlenmiştir. Başta anne babalar olmak üzere herkesin evlilik yaşı ile ilgili sınırlara riayet etmesi hem dini bakımdan gerekli bir davranış hem de ailede kalıcı huzur ve mutluluğu sağlamanın en temel şartıdır. Aziz Müslümanlar, Allah'ın emaneti olan yavrularımız vicdan ve merhamet konusunda insanın ve toplumun en hassas terazileridir. O halde yarınlarımızın ümidi olan çocuklarımıza karşı sorumluluklarımızın idrakinde olalım. Onların eğitimlerine, psikolojik, sosyal, kültürel gelişimlerine, dini ve ahlaki terbiyelerine özen gösterelim. Çocuklarımıza yönelik her türlü ihmal ve istismara karşı hep birlikte mücadele edelim. Kız çocuklarının küçük yaşlarda evlendirilmesi gibi son derece hassas bir konuyu bireysel olayları bahane ederek bilinçaltı mesajlarla İslam ve Müslümanlarla ilişkilendirmeye çalışanlara karşı da uyanık olalım. Kız çocuklarının küçük yaşlarda evlendirilmesi ve genel olarak üzerinde, çocuklar üzerinde cinsiyetsizleştirme çalışmaları gibi her türlü ihmal ve istismara karşı hep birlikte mücadele edelim. Unutmayalım ki insanlık çocukların güven ve huzurunu temin etmedikçe asla iyiliğe erişemeyecektir. Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen şu dua ne kadar anlamlıdır. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina gurrete a'yunin vec'alna lil muttakine imama.
Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlardan eyle. Aziz kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, rahmet peygamberi, şefkat peygamberi, kız çocuklarını bağrına basan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz de kız çocukları için sevgi ve şefkat dolu şu veciz ifadeleri kullanmaktadır. Kim kız çocuklarını büyütür ve onlara iyi davranırsa, o çocuklar kendisi için cehennem ateşine kalkan olur. Başka bir hadisi şerifinde, kimin bir kızı olur, onu hor görmez ve oğlunu kızından üstün görmezse Allah onu cennete girdirir. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki parmağını birleştirerek şu şekilde, her kim iki kız çocuğun bakımını üstlenir, onları yetiştirir, büyütür, hayata hazırlarsa ben ve o kıyamette şöylece yan yana olacağız buyurmuştur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ guri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tazimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid.
Allahümme ensuril İslam vel müslimin. Allahümme ensuril İslam vel müslimin. Allahümme ensur men nasarad din. Vaktül men hazelel müslimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya, ya Gaffar ya Rabbel alemin. Elhamdülillah. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagy ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, Allah'ı görür gibi ibadet etmeyi, iyilik etmeyi, akrabaya bakmayı emreder. Her türlü kötülükten, fenalıktan, münkerden, haksızlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.